Yas tutarken de ya da öfkelendiğimizde de öfkeyi sağlıklı bir şekilde yaşamakla ilgili bir takım toplumsal, e, sorunlar, problemler yaşıyoruz ve bu da farklı yıkıcı öfke patlakları veriyor bize.
Hı hı.
Buna dertlendim.
<laughs> Dertlendim.
<laughs> Buna dertlendim ve kendi hikayeme, e, ayrılıklar üzerinden gelen, e, öfkelenmelere, yaslarda tutulan öfkelenmelerle birlikte oradan baktım.
Evet. Hı hı.
Ayrılıklar üzerinden baktım.
Vay canına.
<laughs>
Sonra <laughs> çok ilginç.
Sonra da
<chuckles>
<laughs> Evet, çıkıyor arkadaşlar, devam. <laughs>
sonra da oyunda anlatıyorum zaten.
Evet.
Ee, ama, e, burada bu öfkeyle ne yaparsak, e, bu öfkeyle ne yaparsak bu yıkıcı tarafı yapıcı bir şey için çalıştırmış oluruz üzerine biraz.
Hmm, yönlendirme, yapıcı tarafa yönlendirme. O yıkıcı öfkeyi yapıcı tarafa yönlendirme. Nasıl yaparız?
Evet, dü-, düşündüm ve bunun, e, oyunda araştırdım ve kendi analiz yolculuğumu da, e, paylaşmak istedim. Kendi, e, terapistimle olan sorgulama yolculuğunu herkesle samimi bir şekilde paylaşmak istedim.
Ne kadar faydalı bir iş yapmışsınız ya. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Peki yönetmenim Emre Saka, on altı yaş sınırlaması var oyununuzda.
Evet, evet. Evet, evet. Eee, neden var?
Neden var? Evet.
Yani, iii, ya, bunu koyarken çok düşündük. Acaba on altı koysak mı, koymasak mı?
Hmm.
Eee, birazcık kendi, iii, geçmişimize dönüp baktığımızda, hani, on altı yaşın uygun olabileceğini düşündük.
Hı hı.
Çünkü birtakım travmatik şeyler anlatıyor oyunda.
Hmm.
Eee, etkileyebilir, al yanlış algılanabilir, eee, ya da başka bir şeyi tetikleyebilir.
Küçükler yanlış algılayabilir belki mi?
Psikolojik durumlar var çünkü işin içinde. O yüzden böyle bir yaş sınırlaması getirmeye karar verdik.
Yani çocuklar, bu, e, sonuçta yas anlatıyoruz, e, derin bir ruhsal yaşantı anlatıyoruz. Bunu hafif de anlatsak oradan belki kendi hayatıyla ilgili kaygı duyabilir diye imtina ediyoruz. Ama şöyle bir şey var. Birçok yetişkin, hayır ben getirmek istiyorum. Benim çocuğum yasla da, ayrılıkla da, bir takım negatif duygularla da barışık deyip, e, biz söyledikten sonra getirmek isteyip gelen, e, ailelerin çocukları da oldu.
Hı.
Tabii,
Oluyor da.
Ya.
Evet.
oldu. Ama bunu ailenin tercihine bırakıyoruz.
Hı hı.
Durumu anlatıyoruz. Birazcık spoiler vermeden oyundan bahsediyoruz. Uygun görürse Evet, evet, o riski de satın almak istemiyoruz.
Her çocuk algılayamayabilir. Ailesi tanıyor çocuğunu.
Tabii, tabii.
Uygun görürse getiriyor.
Aynen, aynen.
Böyle kesin bir yasağınız yok ama aile onayıyla yine de gelebiliyorlar.
Evet.
Tabii.
Evet.
Yani dokuz yaşında gelen de oldu, on iki yaşında gelen çocuk da oldu. Ee, ben bizim kendi biraz hassasiyetimiz, bunu söylemeyi önemli buluyoruz.
Aynen.
Faydalı olduğunuzu düşünüyor musunuz peki? Böyle birazcık çözümsel bir şeyler sunuluyor mu? Sizin fikrinizce?
Faydanın tanımıyla ilgilenmek gerekir tabii sorduğumuz noktada ama bence e, sohbetleştiğimizi, birbirimize dokunduğumuzu düşünüyorum. Ben anlatırken kendime de yeniden e, kendi hikayemi anlatıyorum ama ki geçtiğim bir kendimden anlatıyorum. Yeniden hatırlıyorum. Onlara yani anlatırken insanların enerjisi de bana dokunuyor. Benim enerjim de ve anlattıklarım da onlara dokunuyor. Bu da zaten e, şey yapıyor. Yani bir tek eğer o faydaysa fayda ama dokunma hali ve e, bir kapı açıyor diyebilirim belki.
Herkes kendine dönüp de sorguluyor da olabilir, değil mi? Yani ben nasılım bu durumda?
Aynen, aynen. Tabii.
Ee,
Biz bir kapı açıyoruz aslında.
ha, evet.
Yani o kapıdan girip içeride bir şey görmek istiyorsa seyirci, kendine bazı şeyler vardır ya söyleyemediğimiz, anlatamadığımız ya da yüzleşemediğimiz.
Hı hı. Hı. Evet.
Orada bir kapı açıyorsak bir fayda, evet, olabilir.
Bence evet. Doğru, fayda olabilir.
Bir de e, şöyle bir şey oluyor genel olarak.
Hı.
Hani oyun zaten iki bölümden oluştuğu için farklı bir hikaye anlattığım bir saat on
Kaç dakika? İki perde mi oyun?
altmış beş dakika gibi sürüyor tek perde.
dakika.
Tek perde altmış beş dakikada bitiyor.
Evet, evet, evet.
Hı hı. Sorguladığım, kendimi sorguladığım yeri samimice anlattığım için bazen o sorgular oradan bakmaya ve oradan kendi iç dünyasına bakmaya bir e, davet alabiliyor seyirci.
Hı hı. Hı hı.
Bu da ke- seyircilerin geri dönüşlerinden söyleyebileceğim bir şey.
Size söylediklerinden çıkartıyorsunuz.
Tabii,
Hı hı.
Evet, harika bir şey ya.
güzel geri dönüşler alıyoruz.
Evet, çok heyecanlandım ben de.
Biraz <laughs> bakalım
<chuckles>
Ee, me-, merakla bugün seyredeceğim.
nasıl, siz nasıl hissedeceksiniz? Ben size soracağım.
<laughs> Çıkınca
Evet, çıkınca biz
Oyundan sonra biz
eyvah, sınav,
soralım.
soralım.
sınava alınacağım çıkınca yandım.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar, yaz oyunlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Ee, YouTube sayfam Nedret Avşar. Bütün oyunları oradan görebilirsiniz. Ee, gücümün yettiğince herkese erişmeye çalışıyorum. Ben bir sanat gönüllüsüyüm. Bugün Gülgeç Tiyatro'ya konuk olduğum iki tatlı insanla sohbetledim. Sizlerle paylaşmak istedim. Oyunumuzun adı Öfkenin Yakın Geçmişi.
Matmazel bana verir misin elini?
Ay al efendim şu elimi sesi sahibi. Ah!
İşte kavuştum ben aşıkıma.
Darisi bekarların başına.
Bizi görenler sakın kıskanmasınlar.
Hemen bulup kendilerine bir eş. Mesut olsunlar.
Olamadılar. Bir kitap düştü yere, kapandı bir pencere ve ayrıldılar. Ay ay ayrılık. Ama sonradan <laughs> anladım. Meğerse oncağızı da meğerse onu da ağlatmamışlar kendi cenazesinde. Ona demişler sen metanetli ol demişler. Sakın demişler ağlama demişler. O da tutmuş kendisini. Tutmuş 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 ta ki bizim cenazeye kadar. Orada patlak veriyor. Ondan sonra da ona öğretildiği gibi bana diyor sen diyor metanetli ol diyor. Onu biliyor çünkü. Sorun hiç sorgulamamış olması burayı. Meğer bizim toplumda yas böyle yaşanıyormuş. Herkes yan cenazede ağlıyormuş. Yandan yandan tutuluyormuş yas ama ben bunu bilmiyorum. on yedi yaş büyük ve zarifçe de bir özetle Ee, bir gün dedim ki herhalde bu gezegendeki bütün insanlar beni çıldırtmak için burada toplanmış olamazlar. Beni üzmek ve öfkelendirmek gibi bir niyetle de birleşmiş olamazlar. O gün meğer o kadar önemli biri olmadığımı anlıyormuşum. Böyle tamam durdum birden böyle. Ee dedim doktor. <laughs> Yaşayacak mıyız? <laughs> Aynı ciddiyetle ve aynı sakinlikle böyle beni dinlemeye devam edince hmm dedi. Hep bir gülmek değil mi dedi. İnsan dedi gıdıklanırken de güler. Ama acı çekiyordur aslında.
Divanın altından ta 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 ta.
Divandan düştüm değil mi ben?
Eh, öyle de denebilir.
Divandan düştüm, kafayı da çarptım. Halüsinasyon olarak da seni görüyorum demek ki.
Nasıl istersen ama ben kendimi tanıtayım isterim evvela. Ben ebedi döngüsel zamanın gerçekliğine hoş geldin.
Tabii canım, divandan düşmüşüm, kafayı çarpmışım. Zaten doktor da söylememiş bana, çoklu kişilik bozukluğu var herhalde bende. Bir bedende iki kafa falan. Ne kafa yaşıyorum ben acaba?
Bakıyorum da öfkeni kendine yönlendirme konusunda pek bir bonkörsün. Ruhun bir masalı vardır küçüğüm. Dinleyenlerine de başka başka şifaları.
Bana mı anlatacağım?
Sana anlatacağım ama bakıyorum da duyan gelmiş.
Ne yapıyorsun? Bir dakika, ne yapıyorsun ya? Bir ezgi değişse de duygusu, namesi hep aynıymış. Sanırım ezgi şöyleymiş. Ay, komato kori, ay, ay, ay.
Bilge Şaman almış bebeği kollarına, bakmış şöyle bir ona. Ha, sütten kesmişsin demiş. Memeden ayrılmış.
Evet, hiç zorlanmadı bırakırken. Çünkü hiç zorlanmadı, ağlamadı ama ondan sonra da bir daha hiç susmadı. Ondan sonra sesi de çıkmadı. Sesi çıkmadı ama böyle bakıyorum da insanlar seni baskıladıkça, onların içinde sen sistemle baskılandıkça dönüşmüşsün korkunç bir yaratığa.